Ablacığım, beni arkadaşlarınla tanıştırmayacak mısın?
Ah, tanıştıracağım tabii ki. Arkadaşlar kardeşim Sanem. Melek, Can, Mert, Zülfikar.
Zülfikar, Mert, Can, Melek. Çok memnun oldum. Ya ben sizi zaten tanıyor gibiyim. Aylin o kadar çok bahsediyor ki sizden. Özellikle de sizin ikinizin birbirine ne kadar aşık olduğundan. Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Tamam.
Yok yok, Sanem'di değil mi?
Aha.
Ablan gerekli güncellemeleri henüz yüklememiş Sanemciğim. Sıkıntı yok, sen merak etme, sorun değil.
Ha ben o zaman diğer misafirlerle de ilgileneyim bir.
Bence de.
Tekrar hoş geldiniz.
Hadi. O ne? Can?
Bu şey ya. Aylin şey işte.
Söylesene oğlum, Aylin yabancı mı?
Annem öyle hani eli boş gidilmez diye <laughs> sarma falan göndermiş Aylin.
Ya çok tatlısın, çok teşekkür ederim. Ama annemin sosyetik arkadaşları bu sarmanın hakkını vermez. O yüzden ben en iyisi bunu akşam kendim yiyeyim, olur mu?
<laughs> Olur, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hadi bir şeyler içelim o zaman.
Olur.
Pardon, içecek bir şeyler alabilir miyiz acaba? Tamam beyefendi, ben hallederim. Mert,
Ya şuraları silecek bir şey yok mu? Paspas falan Mirket.
dikkat et elini keseceksin Mert. Çalışanlar halleder. Doğru söylüyor, ben hallederim.
Aylin, sen Gizem'in burada servis vereceğini biliyor muydun?
Nereden bilebilirim ki?
Ben Gizem'in bir yerde çalıştığını bile bilmiyordum.
Şimdi kendimizi de kandırmayalım. Bizim gibilerin böyle bir eve girebilmesinin tek yolu da bu oluyor işte.
Zülfikar.
Ya ben sana söylemedim Aylin.
Ucu bana da dokunuyor ama.
Aylin. Aylin. Biz senin zengin şımarık biri olmadığını biliyoruz, merak etme.
Bana bak ya. Senin neyin var acaba? Ha? Git bir elini yüzünü yıka. Git hadi. Hadi, hadi oyalanmayın. Hadi, hadi git boşları topla. Hadi.
Kardeşim. Buyurun ortamı.
Merhaba. Az önce için kusura bakmayın. Sizi karşımda görmeyi hiç beklemiyordum. Bir anda görünce öyle panik oldum.
Önemli değil. İyi misin sen? Cam falan batmadı ya bir yerine.
Yok yok, gayet iyiyim. Bir tanıdığımızın catering firması var. O ön ayak oldu bana sağ olsun. Okuldan arda kalan zamanlarımda da çalışıyorum işte. Boş oturmaktan iyidir değil mi?
Gizem, takılma bunlara. Yani burada alın teriyle çalışmak bizim hiçbirimiz için ayıp değil. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle.
Tabii kardeşim ya. Hani her şeyin fiyatını bilip de hiçbir şeyin kıymetini bilmeyen insanlar değiliz yani sonuçta biz.
Tamam o zaman ben servise devam edeyim. İstediğiniz bir şey var mı?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.